Evet, aşırı sıcaklıklar geldi, çattı. E, bu sıcaklıklar yoğun nemle de birleşince çekilmez bir hal alıyor. Vatandaşların da sıcak çarpmasına karşı dikkatli olması gerekiyor. Detayları acil tıp uzmanı Doktor Erkan Temizkan'la konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz hocam.
Bulduk, kolay gelsin.
Hocam, bu sıcaklıkların sıcak çarpmasının nedenleri nelerdir? Önce onu sormak istiyorum.
Sıcaklar aşırı miktarda arttı. Ee, sıcağın direkt olarak vücuda kendisinin zararlı etkileri var. En önemli zararlı etkisi sıvı ve elektrolit kaybına bağlı olan etkiler. Özellikle sıvı takviyesi yapamayacak derecede kendisini halsiz, bitkin hissederler. Dışarıda çalışmak zorunda kalanlar, sürekli ilaç kullanmak zorunda kalan kronik yaşlı hastalar, hamileler ve özellikle çocuklar bunlara daha hassastırlar. Bunların daha dikkatli olması, özellikle saat on ile on altı arasında mümkünse dışarı çıkmamaları, gölgede durmaları lazım. Şayet bu aralıkta dışarı çıkmak zorunda kalacak olurlarsa da mutlaka güneş ışınlarından kendilerini koruyacak şapka, siperlik, gözlük ve açık renkli giysiler giymelerini tavsiye ederim. Mutlaka yanlarında sıvı takviyesi olabilecek sıvıları alarak dolaşsınlar.
Hocam, peki bu sıcaklık çarpması çok büyük hastalıklara neden olabilir mi? Oluyorsa ne gibi hastalıklar?
Şimdi sıcak çarpması dediğimiz olay başlangıçta sıcak krampları şeklinde olur. Özellikle uzun süre ısı, güneş ışığına maruz kalmış kişilerde özellikle büyük kaslarında kramplar şeklinde başlar. Şayet bunu takviye edemezse veya sıcaktan kendini koruyamazsa terlemede bozukluklar meydana gelir. Terle birlikte aşırı miktarda sıvı kaybı olur. Daha sonra kendini halsiz hissetme, baş ağrısı, bulantı, hipotansiyon dediğimiz baş dönmesi şikayeti olur. Şoka girmeye başlar. Mutlaka bu hastaya müdahale edilip sağlık ortamına, sağlık kuruluşuna başvurması gerekir.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Başka eklemek isteyeceğiniz bilgi var mıdır sizin?
E, mümkünse bu sıcak ortamda çıkacak olurlarsa özellikle bu söylediğim hastalar şemsiye kullanmalarını şiddetle tavsiye ederim.
Çok sağ olun kıymetli bilgiler dolayısıyla. Evet, acil tıp uzmanı Doktor Erkan Temizkan bu aşırı sıcaklıkların arttığı dönemde sıcaklık çarpmasına değindi. Özellikle çocukların, hamilelerin ve yaşlıların bu konuda dikkatli olmasını vurguladı diyelim ve sözü buradan size bırakalım.